Dostum hoş geldin. Fenasi abiyle haber kuşağındasın. Bu sefer size güzel bir haberim var. Evet, daha önceki haberlerde biraz içimizi burkan veya yaralayan haberler yayınlamış olsam da bu sefer gerçekten kanayan bir yaraya adeta gül suyu döken bir haberle karşınızdayım. Haberin başlığı şu, medyaya yansıyan başlık: kirayı beş bin liraya çıkartan ev sahibi gözaltına alındı. Kiracı şikayetçi oldu, polis harekete geçti. Şimdi genel başlık bu. Spottaki başlıkta da şöyle diyor. Son olarak Adana'da aylık sekiz yüz otuz üç lira olan kirayı beş bin liraya çıkardığı öne sürülen ev sahibi gözaltına alındıktan sonra adliyeye sevk edildi. Kiracı ev sahibinin elektrik ve suyunu kapattırdığında iddia ederek polise şikayetçi oldu ve polis harekete geçti. İşte olayın detayları. Şimdi burada kısa bir videomuz var. Şahısla ilgili ve iddia ile ilgili bir video var. yirmi saniyelik kısa bir görüntü izleyelim isterseniz. Buyurun.
Neden gözaltındasın?
Haksız yere.
Kiracından fazla ücret istemişsin.
Yalan abi.
Evet, görüntülerde konu henüz iddia aşamasında olduğu için polis burada doğru bir hareket yapıyor, görevli memur. Şahsın konuşmasına izin vermiyor. Burada sakın linç falan etmeyin buradaki görevli memuru. O doğru bir hareket yaptı. Önce hakkını bir teslim edelim. Ayrıca Emniyet Teşkilatı'nın böyle bir şikayet üzerine bu iddia sahibini, bakın altını çiziyorum tekrar, bu iddia sahibini gözaltına alması da emsal teşkil edebilecek bir hareket. Hani hukuki süreçlerde, davalarda emsal kararlar vardır. Bir mahkeme bir karar verir, emsal karar olur ve ondan sonra alınacak kararlara da bu karar etken olur. Aynı bunun gibi düşünün, emsal karar gibi düşünün. Emniyetin bu hareketini ayakta alkışlıyorum. Öncelikle bunu söyleyeyim. Şimdi olayın bir detayına gelelim dostlar. Detayı verdikten sonra size başka bir konu hakkında kendi fikirlerimi de anlatacağım. Size yol haritası olabilecek şeyler anlatacağım. Lütfen dinlemeyi unutmayın. Şimdi kira artışı falan filan falan filan. Şimdi gelelim özete. Adana'da yaşanan bir olay dikkat çekti. Kiracı A K bundan dört sene önce İsmet Paşa mahallesinde taşındı ve aylık sekiz yüz otuz üç lira kira bedeli karşılığı oturduğu evin falan filan aylık kirayı beş bin liraya çıkardığını, yani vatandaş sekiz yüz otuz üç lira kira verirken bu demiş ki iddiada adı geçen şahıs, ev sahibi şahıs kirayı beş bin lira yapacak demiş. Ayrıca yine iddia o ki ayrıca evden çıkmadığı için ev sahibinin şu vatandaş elektrik ve suyu kapattırdığını öne sürerek polise şikayetçi oldu. Bunun üzerine polis harekete geçti ve ev sahibini gözaltına aldı. Şimdi arkadaşlar, Öncelikle burada ev sahibini değil de yani şu vatandaş artık her kimse neyse ilgilenmiyorum. Çünkü bunlardan çok var. Ben de benzer bir sorun yaşadım. Eminim şu an bu videoyu izleyen birçok insan da bu ev sahibi kiracı diyaloğu içerisinde fahiş kira artışlarını yaşamıştır veya yaşayacaktır. Bakın, hakkınızı aramalısınız. Burada kiracı çok doğru bir hareket yapmış arkadaşlar. Hakkını aramış. Yani hemen teslim olmayın. Gelip de size ya işte sen iki bin lira kira veriyorsun, on bin lira yaptım kiranı, ver ya da çık. Defol git lan, defol git. Sen bu evin sahibisin, evet, kullanım hakkı olarak sahibi benim. Ve yasaların öngördüğü neyse o parayı alırsın, başka da bir şey yapamazsın, hadi ikile deyip yollayacaksın kardeşim. Gitsin sana tahliye davası açsın, kira tespit davası açsın, hukuki yollarda arayacak hakkını. Ha, tehditle bilmem neyle gelirse de karşısında savcıyı, polisi bulacak. Bundan geri adım atmayın arkadaşlar. Kesinlikle hakkınızı arayın, gidin şikayetçi olun, gereği yapılsın. Şimdi ikinci mevzuya geliyorum. Yani kira artışlarıyla ilgili bir de artık ev bulamıyorsunuz. Özellikle İstanbul'da veya büyük şehirlerde isteğinize veya ihtiyacınıza uygun olan bir ev bulduğunuzda dün üç bin liraya kiralık olan evler bugün oldu on beş bin yirmi bin lira. Bakın burada ortak bir görüş oluşturmak çok önemli. Yani kiracılar şunu yapmalı her şeyden önce. Özellikle büyük şehirlerde karşımızda bir deprem sorunu var. Özellikle de İstanbul'da. Şimdi bir ev kiralayacaksınız. Gidiyorsunuz emlakçıya. Şu resmi gözünüzün önüne bir getirin lütfen. Emlakçıya gittiniz. Dedi ki işte şurada bir daire var. E, gel göstereyim. Tamam gidelim, gösterdi. Fiyatta anlaşacaksınız. Evde işinizi göreceğini düşünüyorsunuz. Bakın siz de şunları isteyin. Hani ev sahibi sizden diyor ya bana memur kefil getir, şunu getir, işte kredi borcum var mı bilmem ne, sizden bir şeyler istiyor değil mi? Kendini güvenceye almak istiyor. Sen de ona soracaksın arkadaşım. Diyeceksin ki senin evin depreme güvenli mi? Test yaptırdın mı? Bana bunun garantisini veriyor musun? Siz de bunları isteyeceksiniz. E biz istemediğimiz zaman işte böyle sırtımıza yükü vururlar. üç bin liralık eve der ki yirmi bin lira işine geliyorsa. Bakın burada ortak akıl oluşturun lütfen artık. Yani hemen tutmayın bu evi. Deyin ki kardeşim sen bana göster bu evin güvenli olduğunu. Deprem olduğunda ben bu evden sağ çıkacak mıyım? Bunu bana garantisini veriyorsan tutalım. E tutmuyorsan da tutmuyorum kardeşim. Bunu bir kişi, iki kişi, üç kişi yani kiracı adayı, gelen her kiracı adayı bunu söylerse bunlar geri adım atacaklardır. Yani burada biraz artık bilinçli olun ya. Ben bunu yapıyorum, vallahi yapıyorum, billahi yapıyorum yani. Göster diyorum, bana ispat et. Evin sen yirmi bin lira istiyorsun, benden kefil istiyorsun, bilmem ne istiyorsun. Sen bana ne veriyorsun? Bunun karşılığında bana ne veriyorsun diyorum ve karşılığında istiyorum kardeşim. Şimdi dediğim gibi konuyu toparlayıp özetleyelim, fazla da dağıtmayalım. Bu vatandaş iddia odur ki, altını çiziyorum. Bir de videoda görevli memurların yüzünü blurlamadım çünkü medyaya da yansımış. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bu kararı alan, gözaltı kararını alan polis, amiri, müdürü, artık her kimse veya işte savcı mı karar veriyor bilmiyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum. Vatandaş için çok doğru bir adım atmışlar. Helal olsun. Siz de kardeşim böyle bir olay Yaşadığınız zaman yaşarsınız. Gidin polise kardeşim. Devletin polisi var orada. Hiç kimse öyle artık sikinin keyfine göre hareket edemez. Bir de kira konusunda dediğim gibi bir kiralık ev tutacaksınız. Sizden ev sahibi diyor ki ben buraya yirmi bin kira istiyorum. Hadi istediğini düşünelim, verebileceğini düşünelim. Diyeceksin ki bana rapor göster kardeşim. Teknik üniversiteden veya bir üniversiteden karot örneği alınmış. Bakın onun içinde de sahtekarlıklar var. Onunla ilgili ayrı video yapacağım. Karot örneği alınmış, depreme karşı dayanıklı olduğunu bana evini ispat eden rapor getir. Bu kadar. Fenasi abiniz sizi seviyor, gözlerinizden öpüyor. Her şey gönlünüzce olsun sevgili arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Fenasi abiniz kaçtı. Hadi eyvallah.